Bombadan bunlar ama.
Çıktı gri.
İkimizden
Attım bomba.
Alt var.
biri ölmeliydi.
Alt var. Alt gitti kaçtı kendi. Alt orta.
Yanıyor evim aklıma düştüğün an.
Kendi base kaçtı. Kalsın.
Nefret
Benim
Bir tane var, o da
ediyorum senden o
benim psikolojik
hile yaptı ya.
zaman.
benim psikolojik sıkıntılarım var.
Biliyorum eskisi gibi olamaz
Ya hacı benim şarjörüm yok, vuramıyorum. Aman kodumun salağı.
Adam on altı A sayda geçiyor.
artık hiçbir zaman.
A sayda geçti. Oradan çıkacak.
Hı.
Bir, iki, üç.
Yanıyor evim, seni çok özledim tamam.
Benim bilgisayardan silmem gereken birkaç bir şey var.
Nefret ediyorum kendimden o zaman.
Silemiyorum bir türlü, geri yükleniyor.
Biliyorum eskisi gibi olamaz artık hiçbir zaman. Her akşam dalıyorum
Nerede?
Orası çocuğu sen bıçaklarını ver.
bu bahçeye,
Ben bilirim lan yarrak.
Boş yapma.
dikenlerle dolu göğsünün üstünde dinlenmeye.
Amına kodum oğlu felek. Felek de öldü. Pardon felek ama kıvırcık Ali.
Beni vuruyor kanka,
Sar
Kapı kapı.
beni vuruyor. Bir şekil beni vuruyor orospu çocuğu.
sar sar beni,
Gösterme.
Kanka kapı.
öpüşün daha
Kapı çıktı.
Bir tane daha var Arda kapı sol.
dün gibi.
Helal.
İkimizden biri ölmeliydi.
Abi ikinci mavi, ikinci mavi.
Yanıyor evim aklıma düştüğün an.
Kanka ikinci mavi abi. Abim ikinci mavi.
Nefret ediyorum senden o zaman.
Adam
Helalsin oğlum.
Biliyorum eskisi gibi olamaz artık hiçbir zaman.
Yan taraf yan daha geldi.
Yanıyor evim, seni çok özledim tamam.
Bizim base geldi.
Nefret ediyorum kendimden o zaman.
Mert bizim Mert bizim base.
Biliyorum eskisi gibi olamaz
Geldi base. Mert. Helal lan.
artık hiçbir zaman.